Julia ile buluştuk şimdi. Gideceğiz. Balangoda otobüsünü soruyoruz.
99. 99.
99, thank you. Thank you. Buluştuk ve gidiyoruz. Hello. <laughs> Evet, hadi bakalım Balangoda yolculuğu başlasın. İki gönüllü yollara çıktı. Okay, <laughs> İsrail. İsrail demiş. Turkey. Turkey. Yeah, I'm from Turkey. Balangoda otobüsünü bulmaya çalışıyoruz da.
Government price.
Anlamadık. Ne diyor? Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ücretini sorduk ama böyle bir duraksadı kaldı, bir şeyler diyor.
720.
Julia soruyor ama.
Huh? One ticket 720.
Okay.
Okay. Where we can put our stuff? Can I take it with me on the bus?
Ya. Çantayı bırakın dedi de abi ne olur ne olmaz ya. Ne olur ne olmaz yani. Otobüse binelim, şöyle bir otobüs abi. İçeri güzel kokuyor bu arada ya.
Oh, it's so hot.
Tütsü kokusu var böyle, tütsü. Ya so hot.
So hot.
Gerçekten çok sıcak abi. Wow.
Okay, window.
Wow. Yeah, window.
Yeah, we need window, of course.
Window is good maybe.
Yeah. Okay.
Hoppa.
So we can do like that, yeah.
Evet.
You can see here, I be there. Okay.
Çantalarımızı koyuyoruz abi şimdi. Hadi bakalım.
Right. Oh my god, I'm sweating as a river.
<laughs> Wow. Maybe.
Just a little bit.
Maybe. Huh? Wow.
I think it's enough.
Enough. Okay, maybe yeah.
Yeah. It's enough.
<laughs> Yeah, I think okay.
It's enough.
Yeah.
Whew.
Wow, so hot.
So hot.
Abi piştik ya, çok sıcak. For me, I think.
Let's see.
Ve seyahatimiz başladı. Şimdi Julia'yla bindik otobüse. Gidiyoruz. Hey. Evet. Budur abi ya. Budur ya. Buram buram sokaklar kokuyor. <laughs> Heyecan, kaos. Her şey var abi.
ළඟ ඉන්න නම් බැහැ අනේ. සෝනට උනේ කබලෙන් ලිපට වැටෙන්න දුවා දරුවෝ ලේලිලා බෑනලා ඇඟේ තිබිච්ච සියලු දේම අරගත්තා.
Yine bir tapınak galiba burası.
දැන් නෑට යන එන මං නෑ. එක
Bakalım yolculuğumuz başladı.
I like it.
Burada da böyle seyyar satıcılar var. Ha, su falan var. İçecekler var içinde. Kola, Fanta. Yiyecek bir şeyler de var herhalde. Hello. Thank you.
Peanut.
Peanut.
Peanut, okay.
Okay, thank you. Thank you so much. Okay. Abi şöyle bir şey. Fıstığa benziyor. Fıstık ya zaten. <laughs> Çok iyi bu arada. Güzelmiş, beğendim. Bizim fıstıklara göre bence daha güzel ve yoğun bir tadı var. Damağa böyle oturan bir tadı var gerçekten. Beğendim, güzel. Hadi bakalım gidelim. Daha neler yiyeceğiz, neler göreceğiz. Hey. Ya. Good. Şuraya bir bakın ya. Şu güzelliğe bir bakar mısın? Cennet abi. Yemyeşil ya. Vay yemiş. Oh. Şimdi Balangoda'da indik. Gönüllü çalışacağımız yere gitmeye çalışacağız. Hadi bakalım, buradan otostop yapmayı düşünüyoruz. Çünkü ama nasıl bir yerdeyiz ya, baksana. Gönüllü çalışacağımız yere doğru yolculuğumuz devam ediyor. Görüşürüz. See you.
Görüşürüz.
Görüşürüz ya Turkish. Görüşürüz. See you.
See you.
Görüşürüz. Yeah.
Okay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> <laughs> Görüşürüz. <laughs> Böyle bir meydandayız. Şimdi gönüllü olarak çalışacağımız yere doğru gidiyoruz. Biraz mesafemiz var. <laughs> Ama ya otostop yapacağız ya da bulursak minibüs falan onunla gitmeye çalışacağız. Biz ana yol üzerinde indik minibüsten. Daha doğrusu otobüsten. Şimdi oraya ayrı bir yol var, köy yolu. O yüzden orayı bulmamız lazım. O yola doğru şimdi gidiyoruz. Oradan da otostop yapmayı planlıyoruz. Hem değişik bir macerasın. Ya.
Only, this is the only word that I know.
<laughs> Yeah, this is right.
<laughs> This is the road, I think.
Okay. Okay.
Yeah.
Biz başlıyoruz otostopa abi. Otostopa başlıyoruz biz. Hadi bakalım. Bakalım neler olacak.
We need to go
Şuradan şimdi kontrolümüzü yapıyoruz.
to the place. Checking.
Hadi bakalım.
Go more up.
Wait.
To the second.
Okay. Hoppala. Şimdi. Konumumuz.
Let's go.
Oh, be careful.
Ole.
<laughs> Bakalım. Elimde çöpler möpler dolu abi. Atmıyoruz, ne yapalım? Yes. This way.
Yeah.
Yeah, this way.
Yeah.
Az önce yanlış yere beklemişiz. Şimdi tekrar bir kontrol ettik. Şimdi buradan otostop çekeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor, ne olacak? Haydi hep birlikte görelim. Nasipte Sri Lanka'da otostop yapmak da varmış arkadaşlar.
Galli, sana agil barende handi. <laughs>
<laughs> No.
No, not you. <laughs>
Hadi bakalım bizi alan kimse olacak mı? Bekleyip görelim. Durmadı. Durmadı.
And to
Motor durdu ama motor bizi almaz ki abi. Nereye aldı?
Balangoda Botko Kalatota Road.
Thank you. Hey. Please. Yeah, so sweet car. Please. Ya adam durdu. <laughs> Durdu. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Hadi bakalım gidelim. <laughs>
Oh. You going too far? No.
Not too far.
We don't need too far, we need near.
Çok uzağa gitmeyecekmiş adam.
To what's that?
Neyse dur bakalım, umarım.
Raja Waka Hospital?
8 kilometers.
Kalat.
Not yet bus.
Hadi bakalım.
Not yet what?
Julie hadi yap şu iş.
If we hire a vehicle, they will get at least 2,000. Sri Lanka.
To where?
2,000. Rajawaka, Kaltota.
2000? You want to?
Rajawaka, where you want to go?
Huh? English.
Rajawaka, which place you want to go?
This place.
O kadar bağırdık çağırdık aldılar diye adam almadı ya. Şöyle almadı aslında, çok uzağa gitmiyormuş, ben buralardayım dedi. O yüzden alamadı bizim. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun.
Hadi bakalım devam. Durmak yok, devam. Hello. Bisikleti durdu vallahi. <laughs>
I came on a bike.
Yeah. No bicycle. We need car. Or pick up.
Oh, this car.
Hello.
Hello.
Ah, full.
Ah, full.
Full. Yeah.
To the hospital.
Hospital?
Yeah.
What hospital?
What hospital?
Are you location?
You can go Horizontal hospital.
Location, your location.
Rajawaka Hospital.
What?
Rajawaka Hospital.
Rajawaka.
Rajawaka.
Rajawaka, this is a bus.
This is the bus to the Rajawaka.
Not bus.
Okay.
Okay, okay, thank you.
Thank you.
Thank you.
Thanks man. Thank you.
<laughs> All of them. <laughs> One above the other.
<laughs> Yeah.
Hospital. Rajawaka. Let's go, go, go.
Let's go. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım.
Ole. <laughs> Wait, I will
Hey. Arabaya bak. Pick-up şöyle bir araç.
Okay. Rajawaka Hospital. Rajawaka Hospital.
Rajawaka, this side.
Yeah, this side.
Yes.
And it's like 5 minutes after Rajawaka Hospital.
Hospital. Rajawaka hospital no.
Yeah. No,
Rajawaka area this side.
Rajawaka Hospital.
Hospital.
Yeah. It's from here. We are here. Like Rajawaka Hospital.
This time I am late. This time I am late.
You.
Sorry, I am sorry.
No, no, no.
So let me just take my bag.
Okay.
Okay. Okay, thank you.
Okay, thank you.
They are so helpful, but we don't need them.
Arkadaşlar. İki kere aldılar bizi, daha doğrusu durdular ama ikisi de bizim gideceğimiz yere gitmiyorlarmış. Böyle heveslendik, bağırdık, çağırdık, mutlu olduk bizi aldılar diye. İkisi de <laughs> olmadı. Sağlık olsun, dur bakalım, şansımızı denemeye devam edeceğiz. Yani aslında otobüs de var, tuk tuk da var ama biz bir otostop denemek istedik, otostop yapmak istedik. Böyle bir macera, böyle bir deneyim yaşamak istedik. Umarım olur ve gideriz otostopla. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Bir araba daha durdu. Şimdi soracağız. Yani inşallah bu da gidiyordur.
Rajawaka Hospital.
Üçüncü araba oldu.
Hello, how are you?
Hello.
I'm good.
I'm going to Destla.
The hospital.
Oh.
Okay, it's on your road. Let's go. Yeah? Thank you.
Thank you. Aldılar ya. Julia var ya, fena bir kız ya. İkna ediyor vallahi. İkna kabiliyeti yüksek bir kız yani. Hadi bakalım. Thanks so much. Yes. Hoppala. Hadi bakalım gidelim. Hoppa. Abi çanta da var ya. Maybe.
Ah, sorry. You can close it? Oy, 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 so sorry.
İndik ve sonunda bizi aldılar, gidiyoruz. Başardık.
Find the way.
<laughs> Başardık.
Oranga.
İsimleri bir garip bunların, o yüzden. Oranga. My name is Deniz from Turkey. Nice to meet you. Adam hiç konuşmuyor bizle ya. Adam bizi aldı sağ olsun da hiç muhabbeti yok yani. Enerji yok. Neyse sağ olsun, en azından aldı gidiyoruz. Böyle bir araçtayız. Böyle.
Oh, there is a fruit here.
Abi cennet gibi yerler ya. Çok güzel yerler ya.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Very good. Ya çok güzel.
Çok güzel. Thank you.
Az kaldı ya, gelmek üzereyiz. <laughs> Az kaldı, başaracağız. Ya başardık bence zaten.
You know me.
Hadi bakalım.
We did it.
Julia bize çikolata ikram ediyor. Okay. Okay. Geldik. Ya şimdi ineceğiz.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you for everything. Sağ olsun ya. Bizi buraya kadar bıraktı. Hoppa. Ah, sorry. Okay. Thank you. Thank you for everything. See you. See you. İndik abi. Geldik. Sağ olsun. Goodbye. Hey. Yeah. Başardık.
Yay!
Yeah.
<laughs>
Yeah. Welcome to paradise.
We are here, G.
Cennete hoş geldiniz abi. Burası nasıl bir yer ya? Müthiş bir yer ya.
What the fuck?
Müthiş bir yer abi ya.
<laughs>
Tamam, thanks. <laughs> Thanks.
Yay!
Yay. Woo.
Okay, we reach.
Abi müthiş bir yer ya. Gerçekten çok iyi yer ya.
What a nature.
Ya.
Okay.
Abi çok iyi bir yer ya. Çok iyi bir yer. Şuraya bir bakın ya.
Yes,
Okay. How are you?
I'm good. And you?
What's your name?
I'm Ruvini.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Bizi karşılamaya geldiler şimdi, evet. Oradakiler. Hello.
Hello, what's your name?
Kasun.
Kasun.
Kasım, nice to meet you. My name is Deniz.
Dennis.
Danny.
Deniz, yeah.
Nice to meet you.
Julian.
I'm Ruvini.
<laughs>
Nice to meet you. Thank you. Thank you. Okay.
Jamie?
Jamie.
Jemmy, Kas.
Jamie?
No, no.
Kasa.
I'm Ruvini. <laughs> Ruvini.
Ruvini,
Ruini.
Yes.
Ruvini,
Yes.
Kasun.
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 Yes.
Daniel.
Yeah, Ruvini Kasun.
Kasun.
Okay. <laughs>
And Ruvini.
And sorry, I will ask you more, but it's okay.
Louis.
Yeah.
Yeah.
Okay, okay.
<laughs> İsimler çok karıştı.
Julian.
<laughs> Okay, thank you. Arkadaşlar da orada yaşayan yerel insanlar, burada yerel köylüleri bize sağ olsunlar karşılamaya geldiler. Haydi gidelim o zaman. Gönüllülük macerası başlasın diyelim. Şimdi orman yoluna girdik, gidiyoruz.
It's village, all this
Yes.
Bizi götürüyor sağ olsun.
or?
Şimdi orman yoluna girdik. Şöyle gidiyoruz. Ve cennetin içindeyim sanki ya. Seslere bakın. Bol bol kokuyu dişime çekiyorum.
Oh yeah.
Oh, süper. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Muz ağaçları falan. Galiba bol bol muz yiyeceğim ya. En sevdiğim meyve de muzdur bu arada. Evet, ormanın içinden şimdi eve doğru gidiyoruz. Gönüllü çalışma alanına doğru. Bakalım ne zaman ulaşacağız? Hey Julia, are you tired?
Yeah.
<laughs> Julia yorgunmuş. <laughs> Buradan geçeceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Hello.
Geldik galiba.
Yeah.
I'm okay.
Ho ho ho.
Oh, ev çok iyi.
Hoppa.
Hello.
Hello.
Hi. My name is Deniz.
Hi.
Nice to meet you.
Hi.
My name is Deniz.
My name is Achinta.
Thank you. Nice to meet you.
What's your name?
Achinta.
Julian. Achinta.
Achinta.
මේ දෙන්න දෙක මොනවද?
<laughs> Achinta.
නෑ.
And you?
නෑ නම මොකක්ද අහන්නේ?
Ah.
Julian.
Çok tatlı insanlar ya. Şöyle baksana abi.
Shall we go?
Yes.
It's our neighbor?
Yeah.
Yes, neighbor.
She's our neighbor? Okay.
Çok iyi.
Okay, nice to meet you, our neighbor.
Nice to meet you.
Ah.
<laughs>
අපි යනවා නැන්ද?
<laughs> Evet.
Okay, nice, man. They are living.
Wow. Sri Lanka'nın bir yağmur ormanlarının içerisinde doğal bir yaşam.
Venice.
Amazing yeah. Şu tavalara falan bakın abi. Yeah.
Okay, where?
Şuraya bak.
We are with you.
Burası Sri Lanka'nın yağmur ormanları.
Careful.
Yeah. Oh. Okay. Çok iyi. Harbiden çok iyi. Ağaç devrilmiş. Wow.
Oh, no service.
Really?
So please. No service?
Yeah.
What is your...
What is your coverage? Dialogue?
Airtel.
Wow.
And you?
Mistake.
Mistake?
Only dialogue.
Ah, dialogue is okay.
I have dialogue.
Shit.
Okay, I don't worry.
I know.
Don't worry. Don't worry. When you need internet, tell me.
You will bring me a hotspot?
Let me know.
Ah Julian. Sim kartını yanlış almış. Yani burada tek çeken bir sim hattı var.
Who told you that dialogue is working?
O da sadece diyalog. O biraz farklı bir marka almış. O yüzden telefonu çekmiyor. <laughs> Dedim sıkıntı yapma ya, paylaşırız. Sen dert etme abi olayı. Hayat paylaşınca güzel.
55
Geldik. Şurası bizim alacağımız yer.
Nice to meet you, Julian.
Max, nice to meet you.
Hello.
Hello.
Hi. Nice to meet you.
My name is Deniz. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Thank you.
So come in.
Geldik. Köpekler.
Come in.
Hey. Okay, okay, okay.
We take our shoes off?
Okay. <laughs> Okay.
Shoes off, man.
Tamam, tamam. Tamam, okay. <laughs> Yeah.
Oh, did you go the wrong way?
Yeah.
Hoppa. Evet.
Do you also volunteer here?
Evet, burada yaşayacağız. Burada kalacağız. Güzel.
Come. This is your room.
Ha, okay.
Yes. This is your bed.
Ha.
Okay, you can relax.
This.
Yes, this one. This is Max one.
Okay, this one my bed.
Finally.
Your one, Kasun.
Okay. This is my bed.
Yes.
Okay. Ben burada yatacakmışım arkadaşlar. Orta yatakta. Burada da diğer arkadaşlar yatıyormuş. Sıkıntı yok. Beraber yatarız, uyuruz artık. Koyun koyuna.
You can place your bed.
Burada yemek pişirme yeri falan herhalde, mutfağı. Neyse, hepsini zaten zamanla sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Ben bir hazırlanayım da hadi bakalım tanışma faslına geçelim.
Inside, cucumber.
Evet, şimdi yemek yiyeceğiz. Buranın yerel yemeklerinden.
But it's papaya or not?
Bu pilav.
Not papaya.
Soslu ama nasıl bir şey bilmiyorum, deneyeceğim şimdi.
Not papaya.
Şunun ne olduğunu anlayamadım. Bu da etli bir şey. Et yemeği. Bu da cips gibi.
He's a YouTuber.
Ya.
<laughs>
Ya, bu da sıcak bir şey ama cips gibi ama güzel. I like it. Güzel. Afiyet olsun. Turkish bonjour.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun ya. Afiyet olsun. <laughs> Thank you for everything. Thank you for food. Yeah. Sri Lanka'nın yerel yemeklerini yiyorum. Güzel gözüküyor. Pilav var. Şöyle değişik bir şey var ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da et ama henüz daha ne et olduğunu sormadım.
It's your first time in Sri Lanka?
Ben bunu bir sormam lazım. Bak bu arada etin ne eti olduğunu <laughs> sormadım.
So after the monk,
Her şey olabilir yani, o yüzden. Ama
what you did? Where you volunteer?
güzel ama. Pirinç çok güzel. Pilav. Onun şu üstündeki sarı sos da güzel.
After a year.
Ama şu eti bir sormam lazım.
After the monk.
Yani et aldım ama ne eti hiç sormadan aldım. <laughs> Onu bir sorsam iyi olur.